Dinin imanın var ise hor görme gel dervişleri. Cümle alem müştak durur görmekliğe dervişleri. Ay ve güneş maşuk durur dervişlerin sohbetine. Ferişteler teşbih okur, zikrederler dervişleri. O Muhammedül Mustafa derviş idi gönül safa. İsterse ondan vefa, incitme gel dervişleri. İncitesin ah ederler, göksüz olasın yederler. Aslın kökün kuru dalar, incitirsen dervişleri. Aslın kökün kuru dağlar, incitirsen dervişleri. Derviş oku uzak atar, değmeden hiç cana batar. Gafil olma yırtar tutar, hor görme gel dervişleri. Tersalar tövbeye gelir, tat ıslar zebun olur. Tersalar tövbeye gelir, tat ıslar zebun olur. Dağlar taşlar secde kılar, göreceğiz dervişleri. Yer gök eder hırka hakkı, himmetleri olsun baki. Çünkü padişah oldu saki, eser diler dervişleri, eser diler dervişleri. Dört kitabın manasını günde bin kez okur isen, yarın piranı görmezsin, yarın piranı görmezsin, sevmez isen dervişleri. Bu dervişler bir kuş türü, Allah ile biliştirir, bilmeyene bir düştürür. Gande göre dervişleri, dertli kişi bilir bizi, daim sorar halimizi. Kördür münkirlerin gözü, görmeye ister dervişleri, görme ister dervişleri. Yunus eydir bu aşk geldi, ölmüş canım diri kıldı. Senlik benlik dilde kaldı, göreceğiz dervişleri. Senlik benlik dilde kaldı, göreceğiz dervişleri.